Öncelikle hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bugün dikey Stirling motor yapımına başlayacağız. İlk parçamızı yapacağız. Bugünkü yapacağımız parçamız böyle bir temel destek parçası. Bunu yapmaya başlayacağız. Şimdi ilk önce geliyorum, sağ düzleme bir sketch açıyorum. Normal to deyip dik bakıyorum ve parçama gelip şimdi incelemeye başlıyorum. İlk önce bir dikdörtgeni çizeyim. Yani şu şekilde 23'e 12'lik bir dikdörtgen çiziyorum. Burası 23 milimetre. Burası 12 milimetre. Hemen gelelim, kaç milimetre kalınlığındaymış? 4 milimetre kalınlığında bir malzemeymiş. Buna onay verip extrude edelim. Onay verdim. Extrude boss ile katılaştırıyorum 4 milim kadar. Parçam bu şekilde oldu. Şimdi tekrar teknik resme gelelim. Şimdi bunun arkalarında bir yuvarlaklık durumu söz konusu. Yani şuralarında birer daire var. Dairelerin çapı 3 milimetre ve kenarlara olan uzaklıkları da 2'şer milimetre. Kendileri birbiri arasındaki mesafede 8 milimetreymiş. O zaman arka kısmına geliyorum. Şu yüzeyine bir sketch açıyorum. Normal to deyip dik bakıyorum. Ve çember oluşturuyorum iki tane. Bir tanesi burada. Bir tanesi de burada. Bu çemberlerimin her ikisi de birbirine eşit olsun. 3 milimetre çapındaydı. <clears throat> Şimdi merkezi ile burası arası 2 milimetre. Ve aynı şekilde merkezi ile şu nokta arası da 2 milimetre. Birbirleri arasındaki mesafede 8 milimetreydi. Daha sonra bunu da birbirine dikey diyeceğim. Ve onay veriyorum. Buraları keseceğiz. Kaç milimetre kadar kesecektik? Onu da şurada vermiş. 10 milimetre derinliğinde keseceğiz. Extrude cut edelim bunları. Kaç milimetre? 10 milimetre kadar iç kısma doğru keseceğiz. Kestik.
Bakalım. Evet. Daha sonra tekrar gelelim resmimizde. Şurasına bir delik delecekmişiz. Tamamı kadar. 4 mm çapında ve şu noktaya merkezin tam merkezli bir şekilde çizeceğiz. Ve bu en alt kısmı olan uzaklığına 17 mm diyeceğiz. Bu yüzeyine bir sketch açıyorum. Normal to deyip dik bakıyorum. Çemberimi alıyorum. Şuradan şöyle bir çember çiziyorum. Şimdi çemberimle burası arasındaki mesafe merkez ile diyelim burası arasındaki mesafe 17 mm. 4 mm çapındaydı. Evet. 4 mm çapında ve burasıyla orijin yani merkez şeye çizgisi arası dikey, yatay diyorum, özür dilerim. Yatay deyip oluşturdum. Tekrar onay veriyorum. Extrude cut ile tümünden kes diyeceğim. Through all seçeneğiyle keseceğim bunu da. Tümünden dedim ve kestim. Evet. Şimdi pah kırmaları var. 2 çarpı 45 demiş. Yani 2 milimetreye 45 derecelik bir pah kırması yapacağız. Şuralara. 2 milimetre diyelim. Burası ve burası 2 milimetre olsun. <clears throat> Şeklimizi tamamladık. Şimdi buna renk atayalım. Ve arkasından şeye bakalım. Metal kısmından. Biz de oradaki gibi ne yapalım bunu? Gold yapalım yine. Şu olsun. Görünümü aynen bu şekilde olsun. Şimdi bu parçamızı kaydedelim. Geliyorum kaydetmek için. Masa üstümde bir klasör açmıştım ben. Oraya kaydetmek istiyorum. Ve part 1 diyelim buna. Aynen part 1 şeklinde kaydedelim ya da buna bir isim verelim. Temel destek parçası bir parça 1 temel destek parçası diye kaydedelim.
Bundan teknik resim oluşturalım. Bundan yeni komutunda hemen yanındaki ok işaretinden yapıyorum onu. Yani şuradan. Kağıdımın boyutunu soruyor. A4 kağıdı dedim. Öncelikle ön görünümünü şöyle yapayım. Öncelikle ön görünümü alalım. Ön görünümünü buraya bırakalım. Ve buradan detaylandırmaları alabiliriz. Atıyorum buradan detaylandırmaları al dediğim zaman, buradan tel kafes görünümüne getirdiğim zaman farklı farklı ölçeklerini değiştirebiliriz buradan. Yani 2'ye 1 değil de 1'e 1 dediğimiz zaman daha küçük oluyor. Atıyorum 5'e 1 diyebiliriz. Biz 5'e 1 diyelim ölçülendirmede yaparken ve yüksek kalitede kozmetik diş açma görünümünde aktifleştirelim. Diş açmayacağız ama aktif olsun. Şimdi bunları ölçülendirelim. Şimdi buraya 3 mm demişti zaten. Burasıyla burası arası 2 mm. Yine burasıyla şu çizgi arası 2 mm. Bununla bunun arası 8 mm idi. Bu parçamın kalınlığı 4 mm. Uzunluğunu buradan yazalım. 12 mm. Arkasından gelelim yine sol görünümünü alalım. Sol görünümünü de aynı şekilde diyelim. Detaylarını alalım. Çok büyük oldu. O yüzden şunu da değiştirelim. Ölçülendirdikten sonra tekrar bunun görünümünü de değiştirelim. Şimdi burada bu vardı. 4 mm çapında. Bunun bu noktaya olan uzaklığını verelim. 17 mm olsun. Şimdi şurası 12 milimetreydi. Zaten yan tarafta da vermiştik ama şimdi şurasıyla şurasının uzunluğunu verelim. Başka şuraların pah kırmalarını verelim mesela. Burayı diyelim. Burasıyla burası arası. <clears throat> Özür dilerim.
Burada bir düzenleme yapalım. Bunu seçtiğimiz zaman burada küçük bir şey çıkacaktır. Buraya atıyorum 2x45 de diyebiliriz. Bu şekilde de bırakabiliriz. Ya da teknik resim oluşturmada şu alt kısmında pah kırmalar var. Pah kırmaların buraya da aynı şekilde diyebiliriz. Yani buraya bir not bırakırız. Şu şekilde. 2 çarpı 45 dediğimiz zaman bizden zaten otomatik oklu bir şey çıkacaktır. Şu noktaya gelip seçtiğimizde bunu da istediğimiz yöne doğru çekeriz. Şöyle dursun. Şunu da silelim. Tamamdır. Şunu silelim. Ve bu şekilde şunun hemen boyutunu küçültelim demiştik. Onu da yapalım. Şuradan 2'ye 1 olsun aynı ölçüde. Üst görünümünü alalım. Buraya bırakalım. Aynı şekilde bu da 2'ye 1 olsun. Bunun da tüm detaylarını alalım. Buradan. Burada kendisi otomatik veriyor. İsterseniz bunu seçip delete ile silebilirsiniz. Ya da bunu tutup böyle yukarı doğru çıkartabilirsiniz. Burada da tekrar biz aynı şekilde bunun uzunluğunu verelim. 10 mm. Onun dışında şurayı verebiliriz. 23 mm. Zaten vermiştik ama kalınlığı burada bu kısımda verebileceklerimiz bunlar olabilir. Şu noktayla ölçülendirmede şu noktayla şu nokta arasında belirttiğimizde direkt 6 mm olarak çıkıyor. İsterseniz verebiliriz. Şu şekilde. İstemezseniz onu da şey yapmayız. Bunu da kaydederken PDF olarak kaydetmek istiyorsak ve tamamının görünmesini istiyorsak, örneğin şu kısma gelelim tekrar bir şeyler yazalım. Mesela buraya başlık. Ne diye kaydetmişiz? Aynı şekilde birinci parça diyelim. Temel destek parçası. Pardon. Tekrar. Aynı bu şekilde. Buradan dosya kısmından farklı kaydet diyorum. Bilgisayarım kısmına değil de masa üstüne kopyalamasını istiyorum. Kaydet diyorum. Tamamıyla şu an için kaydedilmiş durumda. Tekrar iyi akşamlar diliyorum.